Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle modüller kısmına e, değineceğiz. Şimdi modüller dediğimiz kavram <clears throat> aslında fonksiyonlarla yapmış olduğumuz bu iş kolaylaştırma tarafının bir seviye üzeri arkadaşlar. Şimdi belirli e, işlemleri yapan, fonksiyonları barındıran bir kod dosyası olduğunu düşünün. E, biz de bu kod dosyasını kullanarak sadece fonksiyon adı çağırıp işlem yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Python'da hani belirli görevleri yapması için fonksiyonlar tanımlayıp daha sonrasında işimizi kolaylaştırmıştık ya. Ee, burada da belirli fonksiyonları içerisinde barındıran <clears throat> modüller tanımlayıp işimizi bir tık daha kolaylaştırıyoruz. Şimdi Python'ın çok rağbet görmesinin sebeplerinden birisi çok fazla kütüphanesi olması demiştim hatırlarsanız. Birden fazla alanda, birçok farklı alanda kullanılan kütüphanelere sahip demiştim. Aslında kütüphane dediğimiz kavram da Python dosyalarından ibaret arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben elimde bir yapı var. Ben bu yapı içerisinde örnek veriyorum, işte veri görselleştirme yapacağım. Matplotlib ve Seaborn kütüphaneleri. Şimdi bunun içerisinde özel fonksiyonlar var arkadaşlar. İşte scatterplot fonksiyonu gibi. Burada işte bar grafikleri çizdirmek için, nokta grafikleri çizdirmek için her birinin özel bir fonksiyonu var. Şimdi normalde ben bu işlemi tek bir dosya üzerinden gerçekleştiriyordum ve ne yapmam lazımdı arkadaşlar? Buraya gelip definition, işte ne diyelim, bar plot için açacaktım. Daha sonrasında burada yazacaktım, yazacaktım ve bunları tek tek tanımlamam gerekecekti. Bunun yerine Python'da şöyle bir kolaylık geliyor. Ben e, import etme işlemiyle beraber arkadaşlar elimde dışarıdan hazır kütüphaneleri alıp kullanabilme avantajı oluşturuyorum. Şimdi şöyle. İlk önce kendi modüllerimiz e, kısmına bir bakalım. Daha sonrasında da e, farklı bir işleme beraberinde bakıyor oluruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane şuraya e, hemen şöylece bir tane yeni dosya oluşturalım. Bir hesap makinesi olsun arkadaşlar. Hesap makinesi nokta py. Şimdi gelin bir hesap makinesi oluşturalım beraber. Ee, öncelikle şöyle diyelim. Bir definition, e, hesaplayıcı diyelim. Ya da şöyle diyebiliriz. Definition toplama diyelim arkadaşlar. Burada sayı birim olsun. Kullanıcıdan alayım. Integer input'la kullanıcıdan sayı bir aldım ve dedim ki lütfen birinci sayıyı giriniz dedim. Daha sonrasında bir sayı iki olsun arkadaşlar. Integer input'la lütfen ikinci sayıyı giriniz dedim.
Kullanıcım bir sayı daha girdi ve ben bu değeri de aldım. Daha sonrasında bir toplam değeri oluşturdum ve toplam değerim sayı bir artı sayı iki olsun arkadaşlar ve sadece bir ekrana yazı yazdırma işlemi gerçekleştirelim. İşte, e, F çift tırnak yapalım. İşte sayı bir işte artı şöylece sayı iki eşittir şöylece toplam diyelim arkadaşlar. Bakın bir toplama işlemi için bir, e, kod olmuş oldu. Bir de definition çıkarma işlemi yapalım arkadaşlar. Şöylece dedim ki yine sayı bir alayım. Integer input'la lütfen birinci sayı giriniz diyelim. Şöylece daha sonrasında bir sayı iki olsun arkadaşlar. Integer input'la şöylece lütfen ikinci sayıyı giriniz dedim. Kullanıcıdan bunu da aldım ve daha sonrasında bir fark değişkeni oluşturdum arkadaşlar. Bunu da şöyle yaptım. Sayı birden sayı ikiyi çıkararak yaptım ve en sonunda da printle arkadaşlar şöyle bir yazı yazdırdım. İşte sayı bir eksi sayı iki eşittir. Ee, burada da fark değerini bastırmış olayım arkadaşlar. Şimdi ben hesap makinesi dosyasının içerisinde iki tane fonksiyon tanımladım. Toplama işlemi ve çıkarma işlemi gerçekleştiriyor. Ben bunu direkt olarak main dosyası içerisinde, yani aynı dizinde bulunan başka bir dosya içerisinde çalıştırabilirim. Şimdi fonksiyonun kendisini otomatik olarak almak yerine arkadaşlar direkt olarak fonksiyonu kullanabilir halde olacağım. Şimdi nasıl? Import deyip arkadaşlar burada bakın hesap makinesi buraya otomatik olarak gelecek arkadaşlar. Hesap makinesini import et dedim. Daha sonra bakın hesap makinesinin içerisinde noktayı koyduktan sonra bakın gördüğünüz üzere çıkarma ve toplama adında iki tane fonksiyon benim için tanımlanmış. Bunu görüyorum. Ben mesela toplama fonksiyonunu çalıştıralım dedim ve şu şekilde bir run ettim arkadaşlar. Otomatik olarak bakın ne oldu? Hesap makinesi dosyası içerisindeki toplama fonksiyonuna git dedi. Bakın buradaki toplama fonksiyonunun işlemlerini benim için yapacak. İşte on ikiye on üç değeri dedim. yirmi beşi benim için basacak. Aynı şekilde ben burada mesela bazı sabitler oluşturabilirim. Ne bileyim, yaş değerim eşittir. İşte on beş olabilir. Ben bir dosyada yaş değerleri tutuyorumdur. E bu dosyada da ben bunu çalıştırmak isteyebilirim. Mesela printle e, hesap makinesi içerisindeki bakın gördüğünüz gibi burada da yaş integer türde bir yapıdır diyor. Yaş değerini basabilirim arkadaşlar. Şöylece yorum satırını alalım, e, ve tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz üzere on beş değerinde tutuyor. Şimdi modüllerin temel yapısı, e, bizim kendi oluşturduğumuz modüllerde bu. Aynı dizinin içerisinde, yani aynı klasör içerisinde ben, e, import hesap makinesi dediğim zaman hesap makinesi nokta yaş deyip burada değişkenini veya hesap makinesi nokta toplama deyip fonksiyonunu kullanabilirim.
Bu benim kendi oluşturduğum e, modüller için geçerli. Ama e, ben e, bir tek kendi oluşturduğum modüllerle işlem yapmıyorum. Mesela dediğim gibi görüntü e, yap, yapmak istiyorum. İşte grafikler çizdirmek istiyorum diyelim. Veri görselleştirme yapacağım. Bu bağlamda üçüncü parti geliştirilmiş modülleri de içeriye import edebilirim arkadaşlar. Bu sayede ne olur? Ben e, işte na, burada Matplot ve Seaborn'u kullanıp direkt olarak onun içerisinde diğer kişiler ve kullanıcılar tarafından, geliştiriciler tarafından oluşturulmuş fonksiyonları hiç emek harcamadan işimi aslında olabildiğince kolaylaştırıp kısaltarak arkadaşlar kullanabilir bir halde oluyorum. Şimdi bu import işlemini gerçekleştirirken birden fazla import şekli var. Şimdi birincisi burada arkadaşlar import hesap makinesi der, import edebilirsiniz. Hatta şöyle diyelim. Hesap makinesi deyip ben bunu mesela kısaltmak istiyorum. Her seferinde hesap makinesi hesap makinesi yazmak istemiyorum diyelim. Hesap makinesi H M olarak kısalttım. Bakın H M nokta çıkarma ve H M nokta işte toplama gibi değerleri ben burada otomatik olarak görebiliyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi bir de şu noktadan bahsedelim. Ee, kısaltma e, yapısıyla kullanabilirsiniz. Bu bir sizin için seçimdir arkadaşlar. Ben burada e, şöyle bir yapıdan da bahsedebiliyorum. Diyelim ki ben e, işte burada import işte hesap makinesi nokta diyerekten yazmak değil de bütün fonksiyonları sanki bu kod dosyası içerisinde oluşturulmuş gibi import edilsin diye düşünecek olursam arkadaşlar, from hesap makinesi import yıldız demem gerekiyor arkadaşlar. Yıldız dediğim anda bütün fonksiyonları içeriye dahil et demek. Yani ben burada bakın hesap makinesi şeklinde gördüğünüz gibi gözükmüyor. Ama ben burada direkt olarak T'ye bastığımda toplama benim için çıkıyor arkadaşlar. Ve çalıştırdığımda gördüğünüz gibi işte on beşe on altı dediğimde otuz bir değerini yazdırıyor. Burada bir toplama işlemi benim için gerçekleştiriyor arkadaşlar. O fonksiyonu otomatik olarak kullanabiliyorum burada. Ee, temel olarak hani import şekilleri bu şekilde diyebilirim. Yani üç farklı importum var. En çok kullanılan e, işte import hesap makinesi S H S şeklinde yapabilirim. Veya import hesap makinesi diyebilirim. Ee, burada genellikle bizim e, bir sonraki aşamalarda aslında kullanın, kullanmaya başlayacağımız e, yapılardan örnek vermek gerekirse NumPy var. Bakın biz ne yapıyoruz? Import NumPy as N P diyorum arkadaşlar. Pardon. NumPy as N P dedim arkadaşlar. NumPy içeriye aldıktan sonra mesela NumPy'in içerisindeki array fonksiyonunu otomatik olarak kullanabiliyorum. Bu ne yapacak benim için? Tabii bunlara geldiğimizde daha detaylı işleyeceğiz ama bu benim için NumPy e, listeleri oluşturacak arkadaşlar. Array'leri oluşturacak. E, burada nümerik işlemler mesela gerçekleştirirken işim olabildiğince kolaylaşacak arkadaşlar. Veya ben İşte yapay zeka tarafında e, çalışmak istiyorum. Scikit-learn arkadaşlar e, kütüphanesini içeri import edip e, şöylece S S K olarak tanımlayabiliriz. İşte scikit-learn içerisindeki gördüğünüz gibi clone, config, test gibi birçok farklı özel yapıyı otomatik olarak içeriye alabilirim arkadaşlar. E, veya şöyle bir şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. E, from mesela hesap makinesi içerisindeki sadece bir fonksiyonu dahil etmek istiyorum. Yani aslında bütün dosyayı çalıştırmak değil, sadece bir tanesini çalıştırayım. Ee, diğerleri o gelmesin. Yani burada kod dosyam çalışma noktasında olabildiğince kısa sürede çalışsın. İşim olabildiğince kolay bir versiyondan çözülsün istiyorsam ve kullanacağım bu fonksiyonu da ben e, ezbere biliyorsam arkadaşlar, burada şöyle yapabilirsiniz. From hesap makinesi import işte toplama diyebilirsiniz. Burada sadece toplama fonksiyonu içeriye import edilecektir. Bakın, çıkarma fonksiyonu yok arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada devam edip from hesap makinesi işte import işte çıkarma diyebilirsiniz arkadaşlar. Çıkarma da otomatik olarak gelmeye başlayacaktır. Bu şekilde modüllere ait özel bir e, böyle özet yapıda e, özel yapıların e, gösterildiği bir video çekmek istedim. E, bu tarafta çok fazla sözü uzatıp sizleri yormak istemiyorum. Zaten bu tarafın kullanımına dair çok fazla beraberinde işlem gerçekleştireceğiz sizlerle beraber. Zaten bundan sonraki sürecimiz e, bir nesne tabanlı programlama hariç olabildiğince arkadaşlar modüller ve kütüphanelerle alakalı olacak. E, bu bağlamda bu tarafta çok fazla örnek yapmadan ben videolara devam ediyor olacağım. Sadece işte bir e, modül içerisindeki mesela hesap makinesi modülü içerisindeki bir fonksiyonu çağırırken araya nokta koymak gerektiği, işte import yöntemleri, e, bunları bilseniz sizin için fazla fazla yeterli arkadaşlar. Devamını zaten uygulama olarak beraberinde gerçekleştiriyor olacağız sevgili dostlarım. Umarım anlaşılır olmuştur anlattıklarım. Olabildiğince özet geçmeye çalıştım bu kısmı. Umarım e, bir kafanızda soru işareti oluşturmamışımdır. Yine de herhangi bir noktada takıldığınız, kafanızı karıştıran bir şey olduysa sormaktan hiçbir zaman çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.